Günaydın sevgili dostlarım. Ee, Üsküp'ten artık ayrılıyoruz. Evimiz ve sokağımız bu caddedeydi. Ee, artık Ohrid'e doğru ilk önce ilk durağımız Tetova olacak, Kalkanlı. Sonra Ohrid'e geçeceğiz oradan. Bu gece Allah ister kısmet ederse e, Ohrid'de kalacağız. Umarım e, güzel bir yolculuk, güzel bir serüven bizi bekliyordur. Kendinize iyi bakın. Orada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Takipte kalın. Bay bay. Peynirli yeni çıktı dedi. Ondan deneyin dedi. Şu anda onu deneyeceğiz. Allah'ım çok güzel gözüküyor.
Колку ќе сакате?
Aha. Thank you. Okay.
One.
One. Thank you. Evet sevgili arkadaşlar. Ünlü bir börekleri var bunların, biliyorsunuz. Bunu yemeden gitmeyelim dedik. Böyle bir kağıtta servis yapıyorlar. Bu şekilde böyle çıtır çıtır yufka. Böyle bu şekilde. Deneyelim bakalım nasıl tatları. Su böreği gibi. Güzel ama biraz yağlı. Güzel. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Tetova'ya geldik. Üsküp'ten sonraki diğer şehrimiz Tetova'dayız. Tetova'nın merkezinde konumlandırılmış olan Alaca Camii, günümüzden Osmanlı döneminden kalma eserler arasında bu şekilde arkadaşlar. Halen kendini korumakta ve turistlerin yoğun ilgisini çekmektedir. Bu caminin en önemli özelliğinden bir tanesi de iki tane kız kardeşin bu bütün camiyi desenler çizerek bu şekilde gördüğünüz gibi güzelleştirmişlerdir. Kadının eli değdiği her yer gördüğünüz gibi ne kadar güzel oluyor. Bu caminin yanında e, hanlar, hamamlar ve konaklar da vardır arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş size içini girip gezdirmek istiyorum. Yoğun bir ilgi var gördüğünüz gibi. Tur operatörleri, turistleri bu şekilde e, camiyi, Alaca Camii'yi gezdirmeye getirmişler. Biz de girip gezelim içerisini. Evet, bu şekilde. Gördünüz mü motifleri ne kadar güzel arkadaşlar. Hemen burada büyük bahçenin içinde ha hamamları ve ortada ve çok güzel bir dere geçiyor, nehir geçiyor. Merkezi konumuyla oldukça güzel bir cami, konak, han, hamamlar bu şekilde merkezi bir konuma yerleşmiş. Bu şekilde caminin girişinde böyle bilgiler de var arkadaşlar. Alaca Camii. Gördüğünüz gibi.
Ne kadar güzel süslemişler o iki kız, kız kardeş, gördünüz mü arkadaşlar? Bu desenlerin günümüzde bu şekilde korunarak gelmesinin en büyük özelliği, özelliği bu çizimleri yaptıktan sonra üzerlerine yumurta e, sıvamışlar. Yumurta, yani oldukça fazla yumurta kullanılmış. Bunu da size not olarak bir söylemek istedim. Bu şekilde insanlar dualarını yapıyorlar, namazlarını kılıyorlar. Allah kabul etsin. Tamamıyla Osmanlı mimarisi olan, gördüğünüz gibi yan tarafta konaklar yerini almış ve Ada Camimiz. Bu şekilde arkadaşlar. Yavaş yavaş biz de bu grubu takip edip bakalım nereye gidiyorlar. Size her yeri göstermek istiyorum çünkü. Gerçekten çok güzel. Buradan da böyle göstereyim. Çok gösterişli gerçekten. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tetova'dayız. Bu da hemen caminin yanında bulunan konak. Bu şekilde oldukça güzel <coughs> bahçesi var. İnsanlar dinleniyorlar, camiyi ziyaret ediyorlar. Turlarını yapıp dönüyorlar. Biz buradan Ohrid'e geçeceğiz. Yolumuzun üstünde olduğu için size burayı göstermeden edemezdim. Dediğim gibi kadının eli nereye değiyorsa orası güzelleşiyor. Bu cami böyle bildiğiniz gibi taşlar da olabilirdi. Desenlerle, motiflerle ince ince, merhaba, hello, ince ince düzen çizimlerini yapmış ve günümüze kadar bu şekilde Tetova'ya müthiş bir eser kazandırmış bu iki kız kardeş. Onları gönülden e, tebrik ediyorum. Mekanları cennet olsun. Allah rahmet eylesin diyorum onlara da. Bu şekilde arkadaşlar. Yolunuz düşerse mutlaka gelin. Evet. bin dört yüz doksan beş bin sekiz yüz otuz sekiz yılları arasında. Evet. Şimdi biz buradan Ohrid'e geçeceğiz.
Eşim orada oturmuş dinleniyor.
Sular geldi, sular geldi.
Evet sevgili arkadaşlar, ee, bu camiyi size gezdirdim, gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, şimdiden iyi seyirler diliyorum size. Ohrid'de görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Merhaba amca. Nasılsınız siz?
Merhaba, iyi Allah'a şükür.
Adınız ne?
Hüsamettin.
Hüsamettin. Çok güzel bir yere geldik, Tetova'ya.
Evet.
Tetova'dan merkezdeyiz.
Evet.
Alaca Camii'nin yanındayız. Bu camiyle ilgili e, iki kız kardeşim bu desenleri yaparak günümüze kadar hala koruduğunu öğrendik.
Yanındayız. Evet.
Bu desenlerin korunmasında ne gibi e, bir işlem yaptılar? Bir yumurtadan bahsettiler.
Evet.
Hı.
Şimdi burada bin dört yüz doksan beşte bu cami olunmuştur.
Tabii, tabii, evet.
Olunmuştur de yumurta hemen bazıları diler elli bin şifre tamam yok.
Ba- Yok, tabii, tabii.
Yani tavşan kanından, yeşillikten, ottan, çimenden bir şeyler de uydurmuşlar.
Çimenden duydum onu.
Bu rengi karıştırdılar, bu rengi getirdiler.
Karıştırdılar. Evet, çok güzel ama. Çok beğendim.
Ablalarımız türbesi şu karşıda.
Evet, gidelim bakalım.
İki türlü gidebiliriz.
Bu kızlar e, kimin torunlarıydı?
Abdurrahman, Abdurrahman Paşa'nın.
Abdurrahman Paşa'nın. Abdurrahman Paşa'nın torunları.
Evet.
Gerçekten Tetova'ya çok güzel bir miras bırakmışlar.
Çok güzel miras.
Kadının elinin değdiği her yer güzel.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel. Evet.
Bugün bu yönette camimiz kapalı değilmiş.
Evet.
Hep ebedi. Komünist zamanı şimdi olsun kapalı değilmiş. Çalışmıştır camimiz.
Hep çalıştı.
Hep çalışmış.
Çok ilgi var. Herkes gelip buraya bakıyor.
Herkes Almanya, Belçika, İtalya, nereden ne yok.
Turistler. Herkes geliyor.
Amerika, herkes.
Evet. Tam bir kültür miras oldu.
Evet, evet.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum benimle konuştuğunuz için.
Ben de teşekkür ederim. Şükür ki geldin.
Yolunuz, evet sağ ol.
Sağ olun.
Yolunuz açık olsun bizim de sizin de.
Da bir şey daha diyeceğim.
Söyle.
Burada Abdurrahman Paşa'nın konağı burada. Şu arkanda.
Hemen bu arkamızda.
He, şimdi yeni binalar var ama konak duruyor.
Gidelim bakalım. Evet.
İçeride ortada konağımız duruyor.
Evet. Duruyor. Gidip bakalım.
Oraya girebilirsiniz.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Siz de sağ olun.
Bay bay.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür.
İstersen ben bir sizi gönderirim. Ama şu türbeye girin.
Gideceğiz. Tamam. Teşekkürler. Ala Camii'yi güzelleştiren iki kız kardeşin, iki bacının yan yana yatmışlar. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Caminin içinde mezarları arkadaşlar. Bu şekilde size bunu da göstermek istedim. Böyle muhteşem camimiz de bu şekilde. Evet sevgili dostlarım, Tetova'da Arabati tekkesindeyiz. Bu şekilde giriş, biraz önce buradan girişimizi yaptık ve tekkenin bütün içini gezdik. Bu şekilde binalar e, komple eski Osmanlı dönemine ait, gördüğünüz gibi bu şekilde Konaklar, hanlar, hamamlar, çeşmeleri, içinde küçük bir mezarlığı olan Arabati Tekkesi oldukça fazla ziyaretçi kabul ediyor. Türkiye'nin ve dünyanın birçok yerinden, yani burada gezerken bile şahit oldum, gelenler var. Zaten Tetova'da Alacami'den başka ikinci kez görülecek olan diğer yer Arabati Tekkesi. Arabati Tekkesi'nde e, dediğim gibi konakları, çeşmeleri, camileri ve ibadet, e, ibadet yerleri olan bir tekke. Biz de gelmişken madem Tetova'ya, burayı da niçin size göstermeyelim. Eksik kalmayın. Her şeyi görün arkadaşlar. Işıl ve rotasıyla en ayrıntılı gezi, Üsküp Makedonya gezisi sanırım benim kanalımda olacak. Bu derece ayrıntılı çeken çok fazla YouTuber arkadaşımı göremedim. Buraya bir Mert Öztürk var. Çok severek takip ediyorum. O gelmişti. Ben de ondan gördüm geldim zaten. Diğer YouTuber'ların çok geldiğini göremedim. Bu şekilde. Gördünüz mü? Orada bir de mezarlığı var. Açık böyle bu şekilde. Burası böyle camisi. Su sesini duyuyorsunuz. Burada böyle abdest alıyorlar. Sular akıyor şıkır şıkır. Arabati Tekkesi. Yerli ve yabancı turistlerin oldukça fazla ilgisini çeken tekke. Biraz önce bu arkadaşlarla tanıştım. Birisi Arnavut, birisi Türkiye'den gelmiş. Onlar da geziyorlar bizim gibi. Evet, bu tekkeyi de bu şekilde görmüş oldunuz sevgili dostlarım. Şimdi biz biraz dinlenip Ohri'ye geçelim. Bu gece Ohri'de kalacağız. Daha önce de söyledim size. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olun ve videolarımı beğeniyorsanız da izleyip lütfen like yapın. Benim yol almamda sizin beğenileriniz ve e, videolarımı izlemeniz benim için çok önemli. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Evet sevgili dostlarım, Tetova'dan ayrılıyoruz. Ohri'de doğru yolculuğumuz devam edecek. Otobüs bileti aldık ve otobüsün gelmesini bekliyoruz. Görüşmek üzere. Ohrid'de buluşuruz. Hoşça kalın. Bay bay. Umarım videolarımdan keyif alıyorsunuzdur. Görüşürüz.
Următorul Švajcarije postavljen na peron dva. Următorul spre
Bana.
Evet, Struga'ya geldik. Buradan Ohri'ye geçeceğiz. Biraz da burayı size böyle göstermek istedim. Biz de gezelim. Bu şekilde. Hemen şu tarafta arkamda büyük bir göl var. Ve gördüğünüz gibi turlar, göl kenarında göl evleri, göl otelleri yerini almış. Yani bayağı bir rağbet gören bir yer Struga. Bu şekilde. İnsanlar daha çok o taraftan geliyor. Bir de gidelim bakalım. Sanırım çarşı merkezi o tarafta. Bir şeyler atıştıralım, acıktık. Ohrid'deyiz. Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar. Burada sıcak kestane yapıyor bu amca. Kestaneleri şimdi bizim için pişiriyor, ısıtıyor. Alıp otelde yiyeceğiz. Mis gibi kokuyor, tahmin edemezsiniz. Eğer Ohrid'e gelirseniz meydanda bu amcayı bulun ve kestanelerini yiyin. Çok güzel. Ohrid'den iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi bayağı bir uzun yolculuk oldu. Üsküp'ten Ohrid'e döndük. Şimdi bir yemek yedik ve artık otele dönüyoruz. Biraz dinlenelim. Yarın Ohrid'i size en ince detaylarıyla gezdireceğim. Hoşça kalın, iyi geceler. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.